İlk iki maçtan sonra kapıları açacaklarını ve Fenerbahçeli seyircilere salonun açık olduğunu söylediler ve bugün bu tribünlerin böylesine dolmasını sağladıkları için aslında onlar da sportmence davrandıkları için onlar da bir tebriği hak ediyorlar.
Kesinlikle. Artık son beş buçuk dakika karşılaşmanın tamamlanmasına Solomon'la Fenerbahçe hücumu izleyeceğiz. Damir Mrsic'ten Ira Clark'a, İbrahim hareketli içeriye doğru şimdi yöneldi İbrahim. Solomon yedi saniye hücum süresinin sona ermesine Willie Solomon. Mirsat Türkcan dört saniye kala Mirsat'ın atışı isabetli. Bir üç sayılık basket daha Mirsat'tan.
on altıncı sayısı oldu bu Mirsat Türkcan'ın. O da artık maç bittikten sonra peş peşe üçlüklerle kendi istatistiklerini de yükseltiyor. Tribünlerden de alkışların aslan payını alıyor.
Cüneyt bu topa dokundu. Ermal kontrol etti, ardından hücumu devam edecek Efes Pilsen'in. Heslip Mirsat onu kontrol ediyor. Sadece ellerini kaldırdı. İsabetli değil atışı ama Ermal tamamladı. Hakan Demirel ve Rasim Başak ikilisi Fenerbahçe Ülker'de oyuna girecek birazdan. Willie Solomon Rasic'ten kurtuldu. Atış isabetli değil. Ira Clark hücum reboundunu alıyor. İbrahim Kutluay Nicholas'ın üzerinden, onun atışı da başarılı değil. Cüneyt'te kaldı savunma reboundu. Rasic'e uzun mesafeli bir pas tekrar geldi. Aldı o topu Cüneyt. Ermal Kurtoğlu. Cüneyt Erden Ira Clark karşısındaydı. İçeride Ermal Kurtoğlu basketi kazandırıyor. Solomon'un bir de faulü var. Hakan ve Rasim Başak ikilisi oyunda Fenerbahçe Ülker'de. Ira Clark ve Solomon kenara geliyor. Aydın Özlü de işte gördüğünüz üzere bir kucakladı Solomon.
Tabii şampiyon şampiyon büyük bir coşkuyla, büyük bir sevinçle bu başarısını kutlarken, e, bu düğün gecesinin tadını çıkarmaya çalışırken kaybeden de büyük ihtimalle nerede yanlış yaptığını e, düşünecek, e, yapısını gözden geçirecek. Efes Pilsen geçmişte çok önemli başarılar elde etmiş. E, Türkiye'yi Avrupa potalarında hakikaten çok iyi temsil etmiş olan bir takım. Ama e, son yıllarda tabii bazı yapısal sorunlar olduğunu da görmezden gelemeyiz. Bu sezon özellikle oyun kurucu pozisyonunda büyük sıkıntı çektiler. Yapmış oldukları tercihlerin, yanlış tercihlerin bedelini ödemek durumunda kaldılar. Ama şimdi bu final serisinde de baktığımız zaman yani Fenerbahçe Ülker'in daha derin, daha kaliteli ve daha çok isteyen oyunculardan kurulu olduğunu görüyoruz. Efes Pilsen'de e, eldeki bazı oyuncuların yeterince kullanılamadığını, örneğin bir Ender Aslan aslında Efes Pilsen'in oyuncusu, milli takımda çok başarılı maçlar çıkartabilen bir oyun kurucu. Ama Efes Pilsen bu sene ondan yararlanamadı ve bir oyun kurucu sıkıntısı yaşadı.
Ee, geçmişte bu kadroda Will Solomon yer almıştı. Şimdi Fenerbahçe Ülker formasıyla şampiyonluğa koşuyor. Gene Mirsat Efes Pilsen altyapısından yetişmiş bir oyuncu. Yani Efes Pilsen neden e, kadrosunu daha iyi oluşturamadığını herhalde yaz aylarında uzun uzun düşünme şansına sahip olacaktır.
Yani o oyun kurucu pozisyonundaki sorundan bahsettim. Rasic'i transfer ettiler ama ona rağmen e, Rasic de çok fazla oturdu kenarda. Onu da kullanmadılar.
O da çok geç geldi ve zaten arkadaşlarıyla bir uyum süreci e, yaşayana kadar playoff'lar gelip çattı. Tam olarak biz de onu tanıyamadık, arkadaşları da tanıyamadı.
Mrsic, Mirsat istatistiklerini yükseltmeye devam ediyor yine dışarıdan. Üçte, son üç şutunda isabet kaydetti, kaydetti Mirsat Türkcan.
Sanırım Aydın Örs de biraz sonra onu alıp e, alkışlatacaktır tribünlere. İbrahim Kutluay'a az önce yaptığı, yaptığı gibi.
seksen yedi altmış iki Cüneyt'in atışı isabetli.
İbrahim Kutluay yüzüncü yılda Fenerbahçe forması giymek istediğini çok söylemişti, defalarca söylemişti. Sonunda muradına erdi ve daha önemlisi şampiyon olarak da tarihe geçmiş oluyor. İlginçtir, İbrahim bin dokuz yüz doksan birde Fenerbahçe'nin ilk şampiyonluğunda da aslında kadrodaki oyunculardan biriydi ama genç oyuncuydu. Hiç oynama fırsatı bulamıyordu neredeyse o zamanlar. Çünkü on yedi yaşındaydı henüz. Ee, ve tam on altı e, sene olmuş bin dokuz yüz doksan birden iki bin yediye İbrahim Kutluay bir kez daha sarı lacivertli formayla bu kez takımın önemli skorerlerinden, kozlarından biri olarak şampiyonluk onurunu yaşıyor.
Şimdi bench'in orada hemen bizim yanımızda da e, kutlamalar başladı. Aslında Willie Solomon özellikle artık önüne kim gelirse boynunu atlayıp sarılıyor, öpüşüyor.
<laughs> Bizim de <laughs> biraz sonra kalkan içinde bir...
Bize doğru yaklaşıyor yani.
<laughs> Evet.
Evet, İbrahim Kutluay'ı oyuna sürecek. Ee, Aydın Örs.
Evet, bir kez daha oynamak istediği, oyuna girmek istediğini sanıyorum söyledi.
Ama tribünlerden sürekli ona tezahürat vardı. Ee, o da oyuna girerek seyircisiyle kısa bir sürede olsa yine buluşacak. bir dakika elli beş saniye var çünkü karşılaşmanın sona ermesine.
Tabii şu anda sahada sezon boyunca çok fazla dakika alamayan e, Can Maxim Mutaf, Rasim Başak, Hakan Demirel de aslında Hakan Demirel de yaz boyunca Japonya'daki Dünya Şampiyonası'nda milli takım formasını terletmişti ama Fenerbahçe Ülker'de yani Mrsic gibi, Solomon gibi oyunculardan pek fırsat bulamadı. İşte şimdi Mrsic alkışlarla veda ediyor.
Aydın Örs'le kucaklaştı Damir Mrsic ilk olarak, sonrasında o da işte tebrikleri kabul ediyor. Bu sevinci yaşıyor. Şimdi arkamızdaki <laughs> kalabalık da giderek çoğalıyor. Ee, Yiğit Eroğlu yavaş yavaş onlar da bize doğru yaklaşmış durumdalar.
Bu arada bizim sahayı görme imkanlarımız da
Sen biz o, evet e,
giderek kısıtlanıyor. Yani <laughs> saha yavaş yavaş daralmaya başladı.
yani
Kenar, <laughs> kenarlarından, köşelerinden.
hani süre tamamlandıktan sonra neler olacağını artık tahmin edebilirdi herhalde izleyicilerimiz. Son bir dakika otuz altı saniye.
Evet, Eddie Besler şimdi bir kez daha oyunda.
Eddie Bezin. Evet, e, Mirsat Türkcan kenara geliyor.
Mirsat kenara gidiyor.
doksan yetmiş bir. Fenerbahçe Ülker'in üstünlüğü var. Hakan'dan dışarıda Rasim Başak'a ve Rasim'in üç sayılık atışı isabetli. O da skora
Seyircinin de yüz konusunda bir talebi var ama süre yeterli olacak mı bilmiyorum. Efes Pilsen frene basıyor.
bir dakika sekiz saniye var. Ermal, ya ayağa kalkmak zorunda kaldım artık sahayı görebilmek için. İbrahim çok hızlı geldi ve turnikeyi bırakıyor. İbrahim Kutlay doksan beş oldu. Barış Ersek hemen karşılık geldi Barış Ersek'ten. Tabii bunlar artık sadece skoru değiştirecek hücumlar ve basketler. İbrahim Kutlay çok uzaklardan İbrahim'in atışı isabetli.
Evet, doksan sekize geldi Fenerbahçe Ülker ve daha kırk saniye var.
doksan sekiz oldu. Bir baskete ihtiyacı var Fenerbahçe Ülker'in. Evet. Can Mutaf o topu neredeyse kapacaktı ama Cüneyt daha tecrübeli olduğu için tabii fırsat vermedi.
Topu kapmaya çalışıyor.
Barış Ersek, İbrahim faul yapıyor.
Basket faul oldu. Evet, bu arada tabii henüz otuz saniye var ama özellikle sahanın kenarlarında oturan seyircilerin çoğu sanki maç bitmiş gibi davranıyor. Bizim de görev yapmamız giderek zorlaşıyor.
otuz nokta yedi saniye Hakan Demirel. Bakalım tribünlerin isteğine cevap verebilecek mi Fenerbahçe Ülker? Hakan Rasic karşısında, dışarıda Rasim Başak var. İbrahim on saniye hücum süresinin sona ermesine. İbrahim Cüneyt karşısında zorladı pozisyonu. Topu da elinden kaçırdı. Rasic şimdi evet sekiz saniye.
Ha, İbrahim topu kaptı. Bir saniye kaldı.
Evet, bas, basketi vermiyor Mehmet Kösenatar.
Geçerli değil bu sanırım. Evet, geçerli değil bu.
Ama zaten hiçbir önemi yok.
Evet, karşılaşma sona eriyor ve Beko Basketbol Ligi'ni şampiyon olarak tamamlıyor Fenerbahçe Ülker. Değerli izleyiciler, inanılmaz.